Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size hızlı okuma tekniklerinin teknik kısmından bahsedeceğim. Ee, sınava çok az bir zaman kala bu videoyu izliyorsanız merak etmeyin. Lütfen yapıp yapmaya <laughs> devam edin ve süreklilik arz ederek yapın arkadaşlar. Ee, etkisini muhakkak ki alacaksınız. Özellikle dikkat, konsantrasyon ve odaklanma problemi olan arkadaşlarım varsa lütfen yapsınlar. Sınavdan bir gün önce dinliyorsanız bir gün önce yapın. Ee, çok büyük bir fark yaratmazsanız bile gözünüzün çalışan bir, e, geliştirilen bir, hızlanabilen bir yapısının olduğunu fark edeceksiniz ve bu size özgüven kazandıracak. Yani sınavlarda kendinize, zekanıza, bilginize güvenin. Özellikle e, sınav yaklaştıkça stres seviyeniz artıyor. E, bildiklerinizi bile şüpheye düşürecek şekilde hatırlayabiliyorsunuz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Zaten e, sınava çok hazır hissetme gibi bir durum söz konusu değil. Zaman daraldıkça e, emin olun bir sene bile olsa size yetmeyecektir o sınava kalma süresi. Dolayısıyla lütfen müsterih olun. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz o zaman yapmaya başlayın. Eğer sınava <laughs> yarın girerseniz yarın yine yapın, yani o kadar söyleyeyim. Çünkü çok basit, çok e, realist egzersizler göstereceğim size. Gözünüz çalışacak arkadaşlar. Bu dediğim gibi dikkat, odaklanma, dikkat bozukluğu, konsantrasyon problemlerinizi yüzde yüz olmaya yakın giderecektir sizde. Şimdi özellikle teknikleri yapmadan önce göz dinlendirme egzersizlerinden de bahsetmek istiyorum size. Neden? Çünkü e, teknikleri bir artı iki artı iki dakika boyunca yapmanız gerekiyor. Gözlerinizin buna alışması ve alışkanlık kazanabilmesi için. Dolayısıyla arkadaşlar e, bu beş dakikayı bir artı iki artı iki dakikayı peş peşe yapmanız çok sağlıklı olmayacaktır. Gözlerinize bir zarar gelmemesi açısından nasıl yapacaksınız? Önce bir dakika yapacaksınız. Sonra bir e, göz dinlendirme egzersizi göstereceğim. Onu yapacaksınız. Sonra iki dakika daha yapacaksınız. Gözünüz ne yaptığına alışacak. Akabinde iki dakika daha yapıp bunu pratikleştireceksiniz. Gözünüzü bu duruma hazır hale getireceksiniz. Herkes hazırsa daha önceki videolarda zaten anlatmıştım. Yapacağınız şey arkadaşlar dik bir pozisyonda olmak. Böyle bir oturduğunuz yerde geriye yaslanın. Benim kamera açım değişiyor. Bazen nereye bakacağımı şaşırıyorum arkadaşlar. İzlerken böyle bir şey fark ederseniz yadırgamayın, şaşı falan değilim. Ama egzersizleri yaparken özellikle size öğreteceğim egzersizler göz hekimlerinin önerdiği dinlendirici egzersizlerden yaparken şaşı gibi hissedebilirsiniz. Hatta bu egzersizler arkadaşlar şaşılığa, göz tembelliğine, bunun önüne geçmeye e, Sağlıklı yani bunun önüne geçmeye çalışan egzersizler. Fakat yapınca diyeceksiniz ki hocam ne alaka, ben yapınca şaşı oluyorum, ben yapınca başım ağrıyor. Ha şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Bu egzersizlerin yan etkileri şu: göz yaşarması, göz yanması, göz kaşıntısı, göz batması, baş ağrısı varsa migreninize vesaire tetiklenebilirsiniz. Fakat bunların hepsi geçici şeyler arkadaşlar. Hemen geçecek. Birkaç defa yaptığınızda geçtiğini, korkulacak bir şey olmayacağını anlayacaksınız. Yani şöyle düşünün. Spor salonlarına gittiğinizde ya da spor yaptığınızda ya da herhangi bir e, bedeninizle bir egzersiz yaptığınızda başta ne oluyor? Başta o uzvunuz ağrıyor ama sonra pratikleşiyorsunuz. Sonra yapmaya alışıyorsunuz. Hatta düzenli, istikrarlı bir şekilde yapmayınca yapmayınca beden buna alıştığı için yapmanızı istiyor. O enerjiyi o şekilde harcamak istiyor. Dolayısıyla bahsettiğim şey birazcık biyolojik, birazcık e, D N A'nızla yapılı bir şey. Bazı arkadaşlar yapınca da diyecek ki ya işte bu kadın neyden bahsetti, ben yaptım hiçbir şey fark etmedi bana falan diyecek. Dediğim gibi kimisine e, olumsuz etkileri, yan etkileri oluyor, hemen geçiyor ama kimisi de hiç hissetmiyor. Ben diyor bir şey hissetmedim. E, bu sizin gözünüzün zaten çok sağlıklı olduğunun göstergesidir arkadaşlar. Bütün egzersizlerimizde dik bir pozisyonda oluyoruz. Baş boyun hareket etmiyor. Baş boyun hareket ederse arkadaşlar bu baş boyun egzersizine dönüyor. Dolayısıyla bu bizim e, önemli kurallarımızdandı. Dik bir pozisyondaysam ilk egzersizim geliyor. Sonra araya hemen göz dinlendirme de koyarız. Laf lafı açıyor burada. Siz de birazcık idare edin. E, dik bir pozisyondayım arkadaşlar. İşaret parmağımı burun hizama yaklaştırıyorum. Niye burun hizası? Çünkü burun hizam benim göz hizam. Dolayısıyla daima yapacağınız bütün egzersizlerde burun hizasını baz alacaksınız. Peki dik bir pozisyondayım. Olduğunuz yerde gerçekten böyle bir dikleşin, böyle bir kul kul hareket edin. Yaslanın geriye. İşaret parmağınızı burun hizanıza e, tutup uzaklaştırın arkadaşlar. Uzanabileceği son noktaya kadar uzaklaştırmanızı istiyorum. Bu şekilde yakınlaştırıp uzaklaştırıyorsunuz. Yakınlaş. Acaba ben yan dönsem daha mı iyi görürsünüz? Gözümü daha iyi mi izlersiniz? Şöyle de sanki şöyle daha iyi. Evet, böyle egzersizim bu. Dik bir pozisyonda baş boyun hareket etmiyor arkadaşlar. İşaret parmağımı burun hizama yakınlaştırıp uzaklaştırıyorum, yakınlaştırıp uzaklaştırıyorum. Bunu bir dakika boyunca yapıyorsunuz. Özellikle arkadaşlar bu göz hekimlerinin önerdiği gözü dinlendirici, göz şaşılığının, göz kuruluğunun önüne geçen göz tembelliğini durdurmaya yarayan bir göz dinlendirme egzersizi. Bu kısım çok önemli. Çünkü e, Bazen yapınca yan etkilerinden bahsettim ya size. Bu yan etkilerini görürseniz bile bunun çok faydalı bir <laughs> egzersiz olduğunu hemen hatırınıza getirin. Bunu bir dakika yaptım arkadaşlar. Araya göz dinlendirme egzersizleri koymam gerekiyor. Göz dinlendirme egzersizlerim nelerdi? Short videolarında falan anlatıyorum ama denk gelmeyen arkadaşlar için e, tekrar bahsedeceğim. Eğer elleriniz temizse, hijyenik bir ortamdaysanız iki elinizi birbirine ovuşturup bakın ısınıyor bu şekilde. Göz kapaklarınızla kapatacaksınız. Gözleriniz hem ısınacak arkadaşlar, hem sulanacak, hem böyle bir resetlenecek. Bu birincisi. Fakat temiz bir ortam değil, kütüphanedesiniz ya da işte çalışma masanız çok dağınık, çok fazla mürekkebe bulandınız, kalemle silgiyle savaştınız, matematik çözdünüz falan feşmekan. Kapatıyorsunuz gözünüzü arkadaşlar. Böyle bir beş ila yedi saniye, yedi saniye ile on beş saniye arası bekliyorsunuz. Gözlerinizin dinlenmesini bekliyorsunuz. Bu süre azalabilir, uzayabilir, ihtiyaç bile duymayabilirsiniz. Ama bir artı iki artı iki dakika boyunca yaptırıyorum ya ben size bunları. Dolayısıyla lütfen siz de her egzersizin arasına muhakkak ki koymaya çalışın. Ee, ya da bu sizi kesmedi, gözünüzü kapatmak, dinlendirmek ise yetmedi. Şunu yapın arkadaşlar. Ee, gözlük falan takmıyorsunuz. Genellikle gözlük takan ya da e, kokoş kızlarımız varsa burada benim gibi çok fazla işte makyajı seven, işte rimelsiz duramayan, göz farı olan <laughs> falan birileri varsa şekil A'daki gibi arkadaşlar. Şunu yapın lütfen. Hmm, gözlerinizi kapatın. Kırpıp açın, kırpıp açın, kırpıp açın. Eğer makyajınıza e, acımıyorsanız, <laughs> ben acımıyorum bakın sizin için. Çünkü siz buna değersiniz. E, bunu yapın arkadaşlar. Gözlüklerinizi masaya koyun. Böyle kırpıp açmak, kırpıp açmak. Göz bebeklerini dinlendiriyor. Gözünüzün çevresindeki kaslara iyi geliyor. E, bunu yapabilirsiniz. Ne kadar yapabilirsiniz? İhtiyacınız olduğu kadar. Çünkü bu biyolojik bir süreç. Dediğim gibi ihtiyaç duymazsanız bile yapın. Niye? Çünkü e, egzersizlerde yoruluyorsunuz. İstemsizce göz kaslarınızı yoruyorsunuz. Bir de gözleriniz, göz kaslarınızın çalışılabilir bir organ olduğunu <laughs> belki ilk defa bu egzersizle fark edeceksiniz. E, dolayısıyla arkadaşlar bunu hayatlarınıza katın. Ya da e, şunu da deneyebilirsiniz. Eğer elleriniz temizse, evdeyseniz, bilgisayarınızın başındaysanız, gözlüklerinizi çıkarıyorsanız e, şunu yapacaksınız. Parmaklarınızla arkadaşlar göz çevrenize böyle minik minik dokunuşlar yaparak e, göz kaslarınızın dinlenmesini, göz kaslarınızın böyle kan dolaşımının sağlanmasını sağlayıcı bir egzersiz bu da. Bunu yüz yogasında öğrenmiştim ben. Yüz yogasında kırışıklıkları gidermek için <laughs> yapıyorduk ama tabii ki siz burada e, gözü dinlendirebilirsiniz. Bu egzersizi özellikle işte botoks yaşına gelen yetişkinlerinize, ailelerinize, ablalarınıza, teyzelerinize de öğretebilirsiniz. İlk egzersizimiz bu olsun. Bunu yaptıktan sonra lütfen bana dönüş verin. Yorumlarda yazın bakalım. E, yoruldunuz mu, yorulmadınız mı? Çünkü ben e, birazdan başka bir video göstereceğim size. O da e, Bunun peşinde yapabileceğiniz, kitaptan yapabileceğiniz çok basit, çok çok relax, çok sizi rahatlatan bir egzersiz olacak ve odaklanmanızı yüzde yüz arttıracak bir egzersiz.